Merhaba arkadaşlar, ben Mosk Yapım'dan Mertcan. Yeni bir seriyle baş, yeni bir seriye başlıyoruz. Duke Nukem artık nedir? Duke Nukem mi? Ben küçüklüğümde oynamıştım bu oyunu PlayStation birde. Çok sevdiğim bir oyun gerçekten. Ben ona küçüklüğümden beri Duke Nukem diyorum. Direkt <laughs> yazıldığı gibi okunuyorum. Yine öyle yapacağım. Artık doğrusunu siz nasıl biliyorsanız öyle kabul edin. Duke Nukem Forever'a başlıyoruz arkadaşlar. Evet, ben de yeni başlıyorum oyuna. Yani nasıl bir şey, nasıl bir oyun, nasıl bir şey, onları ben de hiç bilmiyorum. Ee, hadi sen soluma gel bakayım. İnşallah kolay bir oyundur. Bu da diğerleri gibi Türkçe yamalı. Bu, bu da Türkçe olacak. Hikayesini beraber izleyeceğiz. Ee, Star Wars'ta sanırım pek izlenmiyor gibi hikayesi ama yine de olduğu kadar artık yapacak bir şey yok şu anda. Açıkçası çektiğim programın kalitesi çok düşük olduğu için video çektiğim programı, o yüzden çok büyük sıkıntılar yaşıyorum bu konuda zaten. İnşallah daha kaliteli şeyleri, daha kaliteli bir video programı çekme programı alırım da daha kaliteli videolar seyredebilirim hiç olmazsa. Evet, oyuna başlayalım.
Those alien bastards are gonna pay for shooting up my ride.
Müziği gerçekten çok güzel ama arkadaşlar. <laughs> İnanılmaz güzel bir müziği var. Zaten benim tabirimle efsanevi bir oyun bu. Efsane oyun. PlayStation'da ne oynardık bu oyunu?
This is taking forever.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Time to stop pissing around and get this big guy back into action.
<laughs> Şu küçük, küçük adamı diyor bunu, büyük adamı diyor. Her neyse işte aksiyona sokalım diyor. Oyuna başlarken işerek başlıyoruz arkadaşlar tuvalette. Bayağı da işiyor maşallah.
Sure taking your time there, Duke. You know what helps me? I like to think of the ocean. All that water, nice calm waves smashing into the shore.
Whoa, that water's cold.
Ha, sonunda bitirdi.
And deep, too.
Buradan arkadaşlar suyu açıyoruz, kapatıyoruz. Buradan sabunu basıyoruz. Ama nedense altına elini falan hiçbir şeyini koymuyor yani. Buradan bunları açıyoruz. Kapatamıyoruz. <laughs> Kapatamadım. Buradan da banyo yapıyoruz, duş alıyoruz şöyle. Böyle ooo serin serin ooo ne güzel. Kapat.
Şimdi bakalım başka neler var.
All right, step one, Alpha team straight up the middle. Blake, flank left. Phillips and I head around. That's step two. Step three is, um... Uh...
Uh, Prophet?
Right! You ready? One, two, break!
Break!
Ne yapıyorum ben? Niye ittiriyorsun beni? <laughs> Arkadaşlar buradan
What do you think, Duke? Want to add something to the whiteboard?
bir şeyler çizebiliyoruz. <laughs> Burada adama ne çizsem adam her şeyi kabul ediyor. Şöyle bir
Hey, check out the red marker. It smells like cherries.
o oldu neyse. <laughs> Sil, sil bunu da sonra çocuklar izleyin, anneler, babalar, kızlar, mızlar <laughs> izleyince kötü şeyler algılamasınlar. Heh.
Oh, man! Good plan, Duke.
Vay anasını, manyak planlıyor. Gerçekten çok iyi plan yapıyorum ya. Şuraya bakar mısın? Şuraya bakar mısın? Buradan arkadaşlar kalemin rengi değişiyor.
That's genius!
Kırmızı kalem aldık. Ondan sonra bundan da mavi kalem. Baya baya resim yapıyoruz yani.
Oh, man! That is... I mean, I don't understand any of it, but I bet if I did, that guy over there would still have his arm. And at least one of his balls.
<laughs> Çizdiğimden hiçbir şey anlamamış.
Go get him, Duke! You got this!
Anlamasın tabii. Anlaşılacak bir şey çizmedim ki. Ya oyun manyak bir şey ya gerçekten. Buradan da bu adamın kanı hiç durmadan fışkırıyor yani. Nasıl, niye fışkırıyor anlamadım. Bu adamı şuradan bir kaldırın ya. Lan kopmuş bacağı da bunda. Yaşıyor mu bu? Ölmüş herhalde.
You're the man with the plan, Duke! Go kick some ass!
Bakalım ortalıkta başka neler var. Yani hiç de güzel bir şey yok ama. Buradan mı gelmiş bu kızlar? Hmm. Gidelim o zaman, biz de gidelim. Nasıl hızlı koşuyor ki bu? Çok yavaş bu adam.
Everybody, get ready! Holy shit! Look at the size of that motherfucker! What the hell do we do now?
<laughs> Arkadaşlar buradan nasıl içiyoruz? Millet orada savaşırken biz keyfimize bakıyoruz. Çok iyi ama. Orada da hemen ilk boss çıktı karşımıza herhalde. Dur bakayım buralarda başka ne var ne yok. Bunlara da bakmak istiyorum. Ha, burada bir şey yokmuş. Bu da aynı şey zaten. Ona da ateş ediyorlar. O ne karşılık veriyor, ne bir şey yapıyor. Bir bakalım ne oluyor. Aha.
Yumrukla mı döveceğiz robotu, anlamadım ki.
Hey, pal, what are you gonna do? Save the world all by yourself?
Dünyayı tabii ki de kendi başıma kurtaracağım. Kimi kurtaracağım?
Man down! Man down!
Abi bizde niye silah yok?
Watch out! Incoming! All right, we got him.
Allah Allah, silah arıyorum, bir silah bulamadım ya.
That Devastator's all yours, Duke.
Sizde var mı silah? Hah, buldum.
It's down to you and me, you one-eyed freak.
Ee, bu robot ölmedi.
Come in, Delta Kappa Echo.
Ne bok yiyeceğim ben şimdi?
Come in, Delta Kappa Echo. Acknowledge. This is Yankee one nine. Ammo resupply is on the way.
Çatışma gemisi gelmiş.
Ammo supplies are dropped. Smoke trail marks the spot.
Ee, çatışma gemisi nereye gitti? Hiçbir şey yok mu ortalıkta ya?
Ammo dump is in progress, Duke.
Cephane getirdik. Dumanların orada mı? Ne duman abi? Duman duman gözükmüyor ortalıkta. Öleceğiz. Cephane nerede?
Ammo supplies are dropped. Smoke trail marks the spot.
Cephane bırakıldı. Duman üzerinde yer işaretlendi. Heh. Buldum sonunda.
Ammo dump is in progress, Duke.
Tepe göz mü arkadaşlar? Ha, oyuna başlar başlamaz şeyle başlıyoruz ya. Boss'la başlıyoruz. Böyle bir şey yok. Nereye gitti lan bu? Ne yaptın lan? Üstünden başladın.
Vay. Hareketlere bak. Tamam öldüm, tamam bırak bırak. Ee, nasıl, ne yapacağım?
Ammo dump is in progress, Duke.
Üstü seçemedik.
Look for the smoke trail.
Ölüyoruz. Hadi be, mermi yok.
Ammo supplies are dropped. Smoke trail marks the spot.
Ne oluyor anlamadım ki ya. Arkadaşlar bir saniye şu kontrollere bir bakayım, hiçbir şey anlamadım ya. Ateş, sol fare tuşu, orta fare tuşu, yakınlaştır, sağ fare tuşu. Fare tuşuyla ilgili zaten bir şeydi ama anlamadım. Ee, şimdi bakayım, herhalde sol fare tuşuyla şey yapacağız. Bakalım tekrar.
Ammo dump is in progress, Duke. Look for the smoke trail.
Tamam öleceksin işte, öleceğim, boşuna uğraşma. Sol P C ne ya? Hayda. Nefret ediyorum şöyle şeylerden ya. Ha, S P C. S P C diye bir tuş mu var? Allah aşkına. Bakayım S P C'yi bulabilirsem eğer. Şaka mısın sen ya? Zıpla, jetpack. Ha, space tuşu değil mi işte bu? Oo. Adam akıllı space desene sen şuna ya.
Ammo supplies are dropped. Smoke trail marks the spot.
Vay anasını, yine sökemedik. Basılı tutacaktık demek.
Ammo dump is in progress, Duke.
Öldüm öldüm. Tamam öldüm. Boşuna uğraşma.
Ammo supplies are dropped.
Çekilin.
Smoke trail marks the spot.
Ha.
Ammo dump is in progress, Duke.
Ve sonunda ya.
Look for the smoke trail.
Evet. İşte büyük göz. Ve gol.
It's good.
Oyun süper ya. Gerçekten çok güzel. Tam komedi oyunu bu. Her halinden belli zaten.
Oh. Hmm. Ooh. Oh, oh yeah, right there. Oh, yeah.
That was fun. Was it good for you, baby? <laughs> What about the game, Duke? Was it any good? <laughs>
Yeah, but after twelve fucking years, it should be.
Well, anytime you want to play again, just let us know. <laughs> Look, Duke, they're playing our video. Your hair looked so good that day. I know, right? So did yours.
Tune in tonight at midnight to see my interview with the one, the only Duke Nukem. He'll talk about his new...
And there are still no reports of any activity from the alien ships.
Duke Nukem'miş. Öyle bir şeymiş.
In his speech on Thursday, the president said he remains cautious but optimistic regarding the recent alien visitation. He urged all citizens to avoid taking any actions that may seem aggressive, such as discharging firearms or making lewd gestures in the vicinity of the ships. On a related note, Giddy Flora's Flower Shop has filed the first lawsuit related to the alien visitation.
I don't know. It all still sounds pretty scary.
She intends to sue the aliens for property damage and disrupting business.
I can see the ships from here. I wonder if it's the same aliens you had to fight twelve years ago.
Giddy Flora claims the greenhouse can no longer receive light due to the ship's position blocking out the sun.
<laughs> Of course they are, silly. Why do you think they came back?
I guess the alien ships aren't green energy friendly.
It's because Duke lives here, hello.
<laughs> Oh, back to you.
But you'll protect everyone if the president is wrong about them, won't you, Duke? You sure haven't lost your touch. <laughs> Oh, Duke, be careful out there. We'll see you at the party after the show, Kay.
See you at the party.
Bu adam tam bir pezevenk ya. Böyle bir şey yok. Kendi oyununu oynuyor. Aynı Deadpool'daki gibi. Ondan sonra bir de on iki yıl geçmiş aradan. İlk oyunundan on iki yıl geçmiş. Zaten Forever herhalde şey, Dick geri dönüyor falan herhalde. Oo. Hadi oynayalım bakalım. Bir daha vur. Vur bir daha. Evet, bilardo oynanıyormuş arkadaşlar. Dur bakalım şu topu şuna mı atsam? Atabiliyor musun? Ha, ha zaten bir tane kendi atıyor atabiliyor.
Oh, yeah.
Bir de şey diyor. İşte aradan on iki yıl geçmiş. Tabii ki oyun güzel olacak <laughs> falan diyor.
Hmm.
Bizim atmamız gerekiyormuş. Kendisi atamıyor.
<laughs> Ooh. Oh, yeah.
Çok güzel oynuyorum bilardoyu ya.
<laughs>
Son top. Hadi bunu da atalım. At işte şunu oğlum ya lan.
<laughs> Oh, that's funny.
<laughs> Nerede o beyaz top? Hayır. Ben baştan başladı. Olamaz. Of ya. Neyse bari. Bakayım başka ortalıkta <laughs> neler var. Bu ilk oyunun posteri mi? Değil herhalde. Ee, bastım ne oldu? Oo, ortalık karardı aç. En son o büyük savaşımızdan sonra arkadaşlar adam bayağı zenginleşmiş. O on iki yıl önceki oyundan sonra. Kapatalım da işte boşuna atmasın. Duş alabiliyor muyuz acaba? Bu şekilde dememiştim ama neyse. Alabiliyoruz sonuçta. Geri kapat burayı. Kapat. Kapanmıyor mu? Kapanmıyor. Burada ne var? Tuvalet. Oo. Arkadaşlar bu, e, her işemeye canımızı bir puan yükseltiyor. Demek ki hiç durmadan işememiz gerekiyor.
Ah, much better.
Demek ki fırsat buldukça işeyeceğiz. Tamam da şöyle çıkalım artık buradan. Bu adam milyonlar kazanmış ya. Bir sürü ödül almış. Oha. Hem de oyunculuk dalında. Amerikan güreşi uzaya bile çıkmış adam be. Vay be. Başka ne yapmış? Dağa tırmanmış falanmış filanmış. Asansöre binelim şimdi. on iki yıl aradan sonra çok da iyi olmamış açıkçası oyun ya. Ben daha iyi olmasını bekliyorum. Kaç kat var? Kaç? altmış dokuz mu? Oha. altmış dokuz kat nereye çıkıyorsun ya? İşte geldik.
Oh my God, it's Duke!
Kızlara bak. İsterseniz gelin içeri.
Hey, glad to see you, Duke.
Sen kimsin lan? Seni tanıyor muyum?
Hey, what's up?
Normalde arkadaşlar, e, bundan önceki oyunda sadece kızlar vardı. Onun haricinde geldi mi ya? Gelmiş. Fırlatmak için mi yani? Oho. Bunları yedikçe canımız doluyor herhalde arkadaşlar.
We interrupt this broadcast for a special news bulletin.
Ha, en son ben şey diyordum.
Eyewitnesses have confirmed that several aliens have descended from the mothership and Um, are, are now reportedly in line at the Duke Burger on the Vegas Strip.
E, dur şu yazıyı da okuyayım da.
No hostility has been observed. Citizens are advised to remain calm but keep a safe distance from the visitors. We will update you as further information becomes available. This has been a News seventeen special report.
Why doesn't somebody do something to protect us? Isn't this what we pay the government for?
Evet arkadaşlar, e, kızlar vardı.
Hi there. <laughs> You're even better looking in person.
Bir de yaratıklar vardı. Onun haricinde başka bir şey yoktu neredeyse.
After the show, I want your autograph somewhere special.
Burası nereye gidiyor?
Excuse me, uh, Duke Nukem? Yeah, my kid's a real big fan. Go on and ask him, Jimmy.
Mister Nukem, w- will you sign this for me?
Yalnız alayım.
Sure, kid, but I better not find this on eBay.
<laughs> Çok iyi ya. Dur şuraya ismimi yazayım bari de. Hiç kolay değil. Ben yazısıyla yazmaya çalışayım bari. O işte. Ne oldu? Tamam yeter bak.
I want to grow up to be just like you.
Take your pills, uh, vitamins, every day, and you might grow up to be as awesome as me.
Wow, thank you, Mister Nukem. Wow, he's so cool.
Yeah, I thought he'd be taller.
Hmm.
Looking good, Duke.
Burası ne böyle? Şov, şov salonu mu? Oo, şova çıktım.
Ah, sorry, Duke. Looks like they're shutting us down for the night. On slow days, all I hear is Johnny, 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 but a couple of those aliens come down and suddenly it's all news, all channels. Half the damn crew is left to see what they're up to at Duke Burger. Gotta wonder if they timed it with you coming on the show and all.
I gotta find out what the hell is going on around here.
Evet. Bakalım. Bütün mağarasına falan gidecekmişiz herhalde.
You fucking amateur! Are you kidding me? I'm trying to do a scene with Johnny on the show, and there you are wandering through the set!
Ne diyorsun lan sen?
Oh, thanks, Duke. <laughs> That guy was a douche.
Bir şey değil.
Çıkmıyor şimdi ya. Böyle çıkalım yani. Çık dışarı.
The aliens have returned! Run!
Ladies and gentlemen, we are experiencing temporary power fluctuations. Please bear with us and enjoy your stay at Duke Nukem's Lady Killer Casino.
Bu ne yarıyor? Ne bu? Oo.
Oh yeah, I'm bringing sexy back.
Arkadaşlar bunları e, yapmanız lazım çünkü yaptıkça egonuz artıyor. Egonuzun artması demek canınızın artması demek. Yani canınız artıyor. Şimdi nereye gideceğiz ki? Adam bana yolu gösteriyor ama. Ne oldu lan? Birini dikti bu. Yanlış yolu mu gösteriyor bana? Ne oluyor? <laughs> Evet, herhalde en üst kata çıkıyoruz. Aha, en üst kata çıkamadık. <laughs> Hep böyle olur zaten. Oyunu birazcık daha uzatmak için en üst kata çıkarmazlar. Hemen her şeyi yapmazlar. Bu ne lan? Yaratık geldi zannettim ya. Bunlar kullanamıyor herhalde. Şurayı açalım. Oo, yaratıklar.
Ladies and gentlemen, due to technical difficulties, the Duke Museum is now closing. Please make your way to the marked exit gate.
Sen ne yapıyorsun lan önde?
Hey, get lost, pal.
Hayırdır lan sana?
The king needs his throne.
No way, man, no way! I'm not leaving until I get my picture on this throne. I've waited years for this.
<laughs> Yıllarca beklemiş bunu.
Hey, could you hit that picture button over there?
Tamam, basayım.
Thanks, man. <laughs> I can't wait to check my mail.
İşte sonunda kral benim. Ne oldu lan? <laughs> Oyunda yapmamız gereken tahta oturmakmış gerçekten de. Oradan da üstümüze gidiyoruz. Vay anasını be. Ben de ortalığı dolaşacaktım ama ya. <laughs> Hiç, hiç fark etmeden bölümü geçtim. Böyle bir şey yok. İşte üste geldik. Hadi bakalım.
Welcome, Duke. You have an incoming conference call.
Evet arkadaşlar, e, videoyu burada bitirelim.
General Graves and the President are both online.
Buradan oyuna devam edeceğiz. Umarım beğenmişsinizdir. E, yaklaşık yarım saat oldu.
Hello, Duke. You know I don't like long speeches, so I'll keep this brief.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoların devamı tabii ki de gelecek.
I'm issuing you a direct order not to engage in hostile interaction with the alien visitors.
Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Tabii beğenirseniz.
This is effective immediately. I will not have our future intergalactic negotiations.
E, görüşmek üzere arkadaşlar. Güle güle.